Kısa bir süre önce Starknet airdrop'unu duyurdu ve biz de size aylar hatta yıllar öncesinden Starknet'te pek çok işlemi paylaşmıştık. Görüyorsunuz yirmi altı Aralık iki bin yirmi birde Starknet daha testnet aşamasındayken size buradaki fırsatlardan bahsetmiştik. Ayrıca burada kanalımızda pek çok Starknet içeriği çıkarmıştık. Şimdi gelin Starknet üzerinde alabileceğimiz airdropları nasıl arttırabiliriz? Hep birlikte buna bakalım. Selamlar, Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Furkan. Görüyorsunuz Starknet şu anda daha otuz iki milyon bir T V L'e sahip ve ekosisteminde bulunan projelerin de T V L'ini görüyorsunuz. En yüksek Ekubo'nunmuş ve şu anda onun altı milyon bir T V L'i var. Starknet airdrop'unu duyurduğunda ekosistem içerisindeki projeleri de airdrop yapacağından bahsetmişti. Starknet airdrop'undan sonra da buradaki projelerin de kendi tokenlerinden airdrop kazanabiliriz arkadaşlar. Şimdi onlara bakalım. Burada size dört tane projeden bahsedeceğim. Ekubo, Jediswap ve MySwap'tan bahsedeceğim. Ardından bir projemiz daha var. O da Avnu. Buradaki işlemleri beraber yapacağız. Size nasıl işlem yapabilirsiniz, nasıl airdrop'a hak kazanabilirsiniz bunları anlatacağım. Uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi ilk platformumuza geliyoruz. İlk platformumuz Jediswap. Jediswap bir D E X platformu arkadaşlar. Burada elinizde bulunan tokenleri farklı paritelere dönüştürebiliyorsunuz. Şu an burada uygun olan pariteleri görüyorsunuz arkadaşlar. Swap işlemi yapacağınız zaman gelip Jediswap'ı kullanabilirsiniz. Ayrıca burada pool özelliği de var. Burada likidite ekleyerek hem kendinize bir gelir hem de platformun olası bir airdrop'unda likidite şartı koyduğunda bu şartı sağlayıp airdrop'a hak kazanabilirsiniz. Burada Create a Pair bölümünden de likidite ekleyebilirsiniz ya da Zap bölümü var. Burası daha kullanışlı. Geliyorsunuz burada Select Token'e basıyorsunuz. İsterseniz Starknet ağında, isterseniz de Ethereum ağında burada işlem yapabiliyorsunuz. Yani MetaMask'ınızı da bağlayıp Ethereum ağındaki tokenlerinizi burada likidite ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burası çok kullanışlı. Mesela ben elimdeki Ethereum'u seçiyorum buradan. Hızlıca bana oluşturmak istediğim pair'i soruyor. Yani ben burada gelip sadece istediğim pariteleri seçip likidite oluşturabilirim arkadaşlar. Ne kadarlık bir likidite eklemek istiyorsam gelip oraya bunu yazıp burada alacağım miktarı görebiliyorum arkadaşlar. Bundan sonra likiditemi oluşturmuş oluyorum. Burada pool kısmından da likiditenizi kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Burada manage bölümü var. İsterseniz arttırabilirsiniz, isterseniz de eklediğiniz likiditeyi kaldırabilirsiniz. Burada önemli olan bir husus var arkadaşlar. Buraya gelip ben bugün ekledim, iki gün sonra çektim. Bu platformdan, airdrop'dan yararlanamayabilirim arkadaşlar. Çünkü bu platformlar uzun süreli kullanıcılarını genelde ödüllendiriyorlar. İsterseniz bu kısımdan da direkt create a pair diyerek de bir likidite oluşturabilirsiniz. Ethereum ve karşılığında istediğiniz bir pariteyi seçip buraya likidite oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Mesela D A I'yi seçiyorum buraya. Elimde bulunan tokeni girdiğimde Zaten ne kadarlık Ethereum'a karşılık ne kadarlık D A I kitleyebileceğim bana söylüyor. Ama elimde şu an D A I olmadığı için buraya bir kitleme işlemi yapmıyorum arkadaşlar. Ben zaten ben daha önceden de bir likidite işlemi yapmıştım. Görüyorsunuz Ethereum ve U S D C tarafında bir likidite ekleme işlemi yapmıştım. Burada dashboard kısmı var. Burada platformun anlık durumunu kontrol edebilirsiniz. Burada gelip accounts bölümünden de kendi hesabınızı görebilirsiniz. Diğer bir platformumuza geçelim. Diğer bir platformumuz myswap. Bu da aynı şekilde Jediswap gibi bir D E X platformu arkadaşlar. Burada da swap işlemlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi MySwap'ta da likidite ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada pool bölümüne geliyorsunuz. Burada Add a Position'a tıklayıp istediğiniz pariteleri seçip buraya likidite ekleyebiliyorsunuz. Burada ekleyeceğiniz fiyat aralığını size gösteriyor. Minimum bin dokuz yüz elli sekiz dolar, maksimum da iki bin sekiz yüz yirmi bir dolar arasında sizin eklediğiniz likidite geçerli olacak. Eğer bunların arasında, yani bu fiyat aralığının dışına çıkarsa likiditeniz kaldırılacak arkadaşlar. Gelip daha sonra paranızı çekip yeniden güncel fiyat aralığına göre likidite ekleyebilirsiniz. Burada Next'e basıp işleminizi tamamlayabilirsiniz. Ama benim şu an U S D C olmadığı için cüzdanımda bu işlemi yapmayacağım. Burası da basit. Burada da chart bölümüne geçip platformun istatistiklerine bakabilirsiniz. Burayı da kapatıyorum hemen. Diğer bir platformumuza geçelim. Bu platformumuz da Ekubo. Ekubo da son zamanlarda Uniswap'tan bir yatırım aldı ve T V L olarak baktığımızda aslında üçü birbirine çok yakın ama en yükseği Ekubo. Zaten görüyorsunuz altı milyon T V L şu anlık çok çok düşük denilebilir. İlerleyen süreçlerde buraların da T V L'in artacağını düşünüyoruz. Ekubo'ya gelip burada da takas işlemlerinizi, swap işlemlerinizi burada da yapabilirsiniz. Aynı zamanda burada da havuz bölümü var. Mesela ben burada daha önceden bir havuz oluşturmuştum, likidite eklemiştim ve benim o zaman seçtiğim fiyat aralığı bin dört yüz altmış sekiz ile bin sekiz yüz altmış beş dolar aralığındaydı. Ethereum'un fiyatı için konuşuyoruz bunu arkadaşlar. Ethereum'un şu an güncel fiyatı iki bin üç yüz dolarlara çıktığı için benim artık eklediğim likidite aktif değil. Ben gelip burada bunu çekebiliyorum. Hatta beraber bunu çekelim. Ben burada yüzde yüzünü çekmeyeceğim çünkü buraya likidite eklediğimizde bana bir N F T vermişti. yüzde yüzünü çektiğimde N F T de geri benden alıyor ama ben yüzde doksan dokuzunu çekersem o N F T bende kalacak. Evet, likiditemi geri çekiyorum burada, işlemi onaylıyorum. Starknet ağı biraz yavaş çalıştığı için şu zamanlarda bu işlem bir dakika iki dakika içerisinde onaylanacaktır. Hatta cüzdanımızdan kontrol edelim. Şu an daha onay, onay işlemi sürüyor. Şimdi bu işlem yapılırken ben size burada nasıl likidite ekleyebilirsiniz onu göstereyim. Burada yeni pozisyon oluşturuna tıklıyorsunuz. Ardından hangi pariteler arasında bir likidite koymak istiyorsanız, mesela Ethereum'la U S D C paritelerinde bir likidite oluşturmak istiyorsunuz. Burayı ellemenize gerek yok arkadaşlar. Burada Sizin fiyat aralığınızı gösteriyor. Evet, işleminiz de onaylandı. Burada sizin fiyat aralığınızı gösteriyor arkadaşlar. Eğer Ethereum buradaki fiyat aralığının dışına çıkarsa sizin eklediğiniz likidite artık geçersiz sayılıyor. Daha sonra gelip likiditenizi kaldırabilirsiniz. İsterseniz buradaki fiyat aralığını da arttırabilirsiniz arkadaşlar. Şu fiyat aralığında olsun derseniz bu fiyat aralığında geçerli olur sizin eklediğiniz likidite. Gelip burada ne kadarlık yatırmak istediğinizi girince zaten size karşılığında ne kadarlık U S D C tuttuğunu gösteriyor burada. Gelip burada işlemi onaylarsanız likidite ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an bu işlemi onaylamayacağım. Eklediğiniz likidite, bu likiditeyi ne kadar tuttuğunuz da bir kriter olabilir buralarda. O yüzden bütçeniz uyuyorsa gelip buradaki airdrop fırsatlarını da değerlendirin. Aynı zamanda burada bir liderlik tablosu var. Burada kazandığınız puanları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tüm zamanlarda mesela benim beş bin puanım varmış. Bu arkadaşın on altı milyon bir puanı varmış. Yani buradaki puanınızı da arttırmaya çalışın arkadaşlar. Görüyorsunuz burada puan nasıl kazanılır gösteriyor size. Pozisyon oluşturun diyor. Yani burada likidite ekleyin diyor. Diğer bir platformumuza geçelim. Avnu. Avnu'da bir aggregator diyebiliriz arkadaşlar. Yani size en iyi fiyatı gösteriyor burada. Ekubo, Jediswap ya da myswap arasından şu an yapacağımız işlemlerde en iyisi MySwap'mış arkadaşlar. Bu Ethereum U S D C paritesi için geçerli. Mesela L U S D'yi seçtiğimizde Jediswap daha iyiymiş. Swap işlemi yapacağınız zaman Avnu'yu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten leaderboard da var. Gelip burada kazandığınız puanları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim bin dört yüz yetmiş skorum varmış ve beş işlem yapmışım. Avnu'da da işlem yaptığınızda puan kazanıyorsunuz. Yani arkadaşlar burada swap işlemi yaptığınızda puan kazanıyorsunuz. Siz de buradaki platformlara likidite eklemeyi, Avnu'da likidite ekleme kısmı yok arkadaşlar. Burada swap işlemi yapabilirsiniz. Swap işlemiyle puan kazanıyorsunuz. Burada likidite eklemeyi, eklediğiniz likiditeyi tutmayı unutmayın. Çünkü bu platformlar airdrop yapacağı zaman genel kriterlerden biri eklediğiniz likiditenin tutarı, bir diğeri de ne kadar bu likiditeyi tuttuğunuz arkadaşlar. Zaten anlattığımız platformlarda da puan kısımları vardı. Puanlarınızı arttırmaya çalışın. Buradaki airdropları da kaçırmayın diyoruz. Videomuz bu kadar. Güncel ve anlık fırsatları takip etmek için bizi hem YouTube'dan hem de Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Açıklamalardaki linklerden Twitter hesabımıza da ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.